Merhaba.
Merhaba.
Bugün Sevgililer Günü. Hala dışarı çıkmadıysanız durun.
Bizi dinleyin.
Önce bizi dinleyin.
<laughs>
Sevgililer Günü ile ilgili size söyleyeceklerimiz var. Biz bu konuda ne düşünüyoruz? Bu Sevgililer Günü nereden çıktı? Sevgi neydi?
Neymiş? Emekti.
Epey. Emek de. <laughs> Emek.
Hadi biraz konuşalım.
Hadi konuşalım.
Benimki kravat takmış mesela, ciddiye almış.
Benimkinde, benimkinde çiçekli elbisesi var. Sevgililer Günü neden var?
Sevgililer Günü neden olduğunu biliyoruz ya. Bilmiyor muyuz?
Nasıl ortaya çıktı? Nedenmiş?
İşte Aziz bilmem kim var. Evlilikleri yasaklıyorlar böyle. Aziz bilmem kim de kilisede gizlice. Saint Nicholas işte. Aziz Saint Nicholas.
Ne yapıyormuş?
Gizlice evlendiriyormuş sevenleri.
Niye evlilikleri yasaklamışlar?
Kim bilir niye işte kızmıştır bir şeye. Kral dediğin adam sorgulanır mı Ceyda? <laughs> İşte adam yani ülke, ülke yönetiyor adam yani.
Canı istemiş. Kral mı yasaklamış?
İşte bir krallıkta evlilikleri yasaklamış kral. Saint Nicholas da Aziz Nicholas da peder miymiş artık neyse. Dini bir görevli. Gizli gizli sevenleri evlendiriyormuş.
Allah Allah, niye yasaklamış acaba?
Sonra işte bu adamı vurmuşlar mı öldürmüşler yani işte bir on dört Şubat gününde. Oradan itibaren de on dört Şubat günlerinde kutlanmaya başlamış bu şekilde.
Sen bu bilgiyi neden biliyorsun ya?
<laughs> Öyle denk gelmiş.
Kimlerden öğrendi acaba?
<laughs> Eski, eski bir bilgi o.
Okey, anlatıyorum o zaman. Bakalım ne kadar doğru.
Hadi anlat. Ben anlattım daha ne anlat.
Anlatıyorum daha detaylı ya. Bir, bir şey varmış, o şeyi de şey demiş falan. Bu şekilde olmaz. Bilgiyi düzgün vermemiz lazım.
Hadi ver, düzgün ver.
Aziz Valentin'miş.
Nicholas, Valentin aynı adam.
Nikolas ne alaka ya?
Sen Nicholas başka biriydi evet ya.
Aziz Valentin ve Roma İmparatorluğu. Roma İmparatoru ikinci. Claudius genç erkeklerin daha iyi askerler olabilmeleri için evlenmelerini yasaklamış. Aziz Valentin de demiş ki olur mu öyle şey? Bu adamlar ne yapacak demiş.
Ya o adamlar ne yapacaktan öte şey nasıl ilerleyecek?
Kadınlar ne yapacak demiş.
Nüfus nasıl ilerleyecek?
Nüfus nasıl işte vizyonsuz bir <laughs> arkadaşmış.
İmparatorluk. Kral gibi kral be.
Bu yasağa karşı gelerek çiftleri gizlice evlendirmeye devam etmiş Aziz Valentin. Bunun fark edilmesi üzerine yakalanarak on dört Şubat'ta idam edilmiş.
Ya. İsim hariç hikayem doğru.
Ha bak, idam edilmeden önce gardiyanın kızına senin Valentin'in yazılı bir mektup bıraktığı söylenir. Bu olay zamanla romantizmin sembolü haline gelmiş.
<laughs> Gardiyanın kızına mı yürümüş gider ayak? İnanılmaz ya. Oğlum ölmek üzeresin. Başkasına niye acı bırakarak gidiyorsun yani? Kız belki bir ömür seni düşünecek.
Gardiyanı belki ikna eder diye düşünmüş.
Ya bıraksınlar bu işte.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Adam gardiyan krala bağlı kızının şeyini mi dinleyecek yani?
Rahiplerin evlenmesi yasak değil mi ya?
Değil herhalde. Bilmiyorum.
<laughs> Bilmediğimiz bir konu.
Ha, adamın niyeti evlenmek değildi belki <laughs> bilemiyoruz.
Hmm.
<laughs>
Ahlaksız mı diyebilir miyiz? Orta Çağ ve modernleşme daha sonrası var. on dört Şubat kuşların çiftleşme dönemi olarak görülüyormuş Orta Çağ'da. Bu yüzden romantik aşk ile ilişkilendirilirmiş. on sekizinci yüzyılda İngiltere'de sevgililer birbirlerine el yapımı kartlar ve mektuplar vermeye başlamış.
Hmm.
Sonra?
İşte yavaş yavaş topluma yayılıyor mevzu.
Sonra ne oluyor? on dokuzuncu yüzyılda matbaanın <laughs> gelişmesiyle basılı Sevgililer Günü kartları popülerleşmiş.
Sanayileşme ne olacak?
yirminci yüzyılda ise çikolata, çiçek, hediyeler eklenerek günümüzün ticari Sevgililer Günü haline dönüşmüş. Özetle başlangıçta romantik bir isyan olarak ortaya çıkan bugün zamanla ticari ve kültürel bir fenomen demiş ama bence saçma sapan bir şeye dönüştü.
İşte kapitalizm mi Ceyda? Gül fiyatları hemen artar mesela, bilir misin? Sevgililer Günü yaklaştığında o hafta mesela çarşamba diyelim şey Sevgililer Günü.
Ha.
Cumartesiden gül fiyatlarında böyle çarpı üçlük bir artış olur.
Artış. Önden alsam solar.
Ne, ne yapacağım gülü?
Senin için kur, senin için senin için kuruttum ben.
Buzdolabında saklama. <laughs> Kuruttum romantizmiyle belki evet şey yapılabilir.
Yani gerçekten.
Çakallık yapılabilir.
Peki buna rağmen neden insanlar hala birbirlerine gül alıyorlar Sevgililer Günü'nde?
Kurumasına rağmen.
Hayır. Bir hafta öncesine göre iki kat veya bilmiyorum kaç katsa fiyatı olduğunu bilmesine rağmen neden böyle bir şey yapıyorlar?
İşte sen benim için çok değerlisin. Güle verdiğim ücret ne ki gibi olabilir.
Hayır canım, ne alakası var?
<laughs> Saçma sapan bir şey uydurdum.
Saçmalık. Bence bir erkek böyle düşünmez ya. Bak şöyle düşünebilir.
Sen...
Bunu almazsa ona değer vermeyeceğimi düşünür. Benim kafamı ütüler. En iyisi alayım önden biraz.
Bu daha gerçekçi bir bakış açısı, evet kesin.
Kesin böyle diyorlardı.
Ben ön alayım da kendimi kurtarayım gibi bir yer.
Kurtarayım ama onun karımın çenesini, sevgilimin çenesini çekeceğime ben bu gülü alayım der.
Evet zaten şey olur ya, yani bak Burcular işte şunu yapmışlar <laughs> gibi bir şey.
<laughs> Burcu'nun kocası o.
Ya Burcu'nun kocası <laughs> değil mi?
Neden yine Burcu geldi ya? Bu Burcu'yla alıp veremediğin ne?
Kim gelecek? <laughs> Meral olsun senin için ne bileyim.
Anladığınız gibi ben hiçbir sevgililer gününde çiçek almadım.
Ya nasıl almadın ya?
Almadım. Hiç bana sevgililer gününde çiçek falan almadın yani.
Aldım, niye almayayım ya?
Hayatım almadın.
<laughs> Çok uzar böyle.
<laughs> Almadın yani.
<laughs> Bu şekilde bir yere varamayız.
<laughs> Al, almadı, almadın. Almadın ya. Biz hiç sevgililer günü kutlamıyoruz şaka bir yana.
Bir şeyler yapıyoruz sevgililer gününde ama ya bir çıkıyoruz bir yerde yemek yiyoruz.
Yok be, yapmadık biz sevgililer gününe yemeğe gittik mi hiç?
Gitmişizdir illa ya. Kaç? sekiz on yıldır sevgiliyiz yani.
Ne? Bak ne sorsam yapmışızdır.
Ya özel günlere bu kadar ihtimam veriyoruz işte ya.
Doğum günleri önemli ama.
Doğum günleri önemli. Sen seviyorsun doğum günü.
Bak benim doğum günüm çok önemli.
Evet.
Tamam mı? Benim doğum günüme önem gösterilmediği zaman, onu umursanmadığı zaman, bana ne hediye isteyeceğim, neyle mutlu olacağım düşünülmediği zaman,
Sorulmadığı zaman diyeceksin zaten. Korktum bir an.
düşünülmediği zaman, sorulduğu zaman aşırı gıcık oluyorum. Ne istersin? Ne demek ne istersin yani? Sen artık otur bunu düşün. Peki bu kadın ne sever? Birazcık ön al. Yani bir, bir iki ay önceden bak bakalım. Bu Ceyda'nın dilinden neler düşer.
Ha, bir iki ay önceden sen aslında ortama sinyalleri dağıtmaya mı başlıyorsun?
Ya illa bir şeyler söyle.
Doğru mu anlıyoruz?
Ben, ben illa bir şeyler isterim yani. İki ay uzun bir süre bir şey istememek için.
Doğru. Peki Sevgililer Günü'nde de bir şey istenmeli ve bir hediye alışverişi olmalı mı sence?
Yani. Ay hayır. Hayır olmamalı. Neden biliyor musun? Ben artık kapitalizme hizmet eden hiçbir şeye alet olmak istemiyorum. Ben zaten kapitalizmin göbeğinde çalışan bir insanım yani.
Evet. Her günüm kapitalizm eşliğinde geçiyor.
Her günümün ben sekiz dokuz saatini zaten feda ediyorum. Köle gibi çalışıyorum. Ben bunun üstüne bir de onlara hizmet edemem. Mesela ben o yüzden şeyleri de sevmem. Black Friday zamanlarındaki yapılan alışverişleri, Muhteşem Kasım neyse işte o. Bunlar da zamanda yapılan alışverişleri de hiç sevmem. Çünkü ihtiyaçları olmadığı halde insanlar belki ileride lazım olur diye falan bir şeyler alıyorlar. Böyle çöpe dönüşüyor. Kullanmıyorsun.
Bir depo eşya alıyor diyebilir miyiz kendi özelimizde?
Evet, aynen öyle yani.
<laughs>
Bir depo eşya alıyorsun. Ondan sonra ziyan. Bir de
Buradan tüketim toplumu eleştirisi yaptığını söyleyebilir miyiz Sevgililer Günü üzerinden? Bu benden beklenirdi ki ben de bunu yapıyorum zaten ama neyse ki karım da yapıyor ki yaftalanmıyoruz. Çok şükür.
ben sevmiyorum. Bir de o şeyin arkasında nasıl bir çark dönüyor bildiğim için. O özellikle e-ticaretin arkasında nasıl bir çark döndüğünü bildiğim için.
Ha değil mi? O mesela sen çok sevgi dolu bir ürün aldın. Kırmızı, pembe bir şeyler aldın böyle.
Hmm.
Manitana gidecek ama arkada işte depoda onu paketleyen adam <laughs> nefret ederek, söverek onu o pakete koyuyor.
Söverek onu oraya sokuşturuyor.
Yani aslında o sevgiden <laughs> hiçbir eser olmayarak o ürün oraya gidiyor yani.
Evet. Atıyorum biz onu Almanya'dan satın alıyoruz. Bir gün de kapımıza geliyor. Ama o ürün muhtemelen dünyanın öbür ucunda üretildi.
Tabii şeylerde değil mi?
Üzerine bir marka basıldı geldi.
Günlüğü bir dolara çalışan Çinli çocukların ürettiği.
Evet. Çinli veya işte Vietnamlı nereliyse oralardan geliyor. Ya işte bunların hepsi bu işi besliyor. Bir. İkincisi bence dünyada insanların bu kadar parası yok. Herkes olmayan paralarını harcıyor yani. Almaları gerekiyormuş gibi hissettirildiği için. Bence Sevgililer Günü de böyle bir şey. Sevgililer Günü'nde de insanlar sanki hiçbir gün belli etmesen bile o gün sevgini belli etmen gerekiyormuşçasına bir şey almam lazım, bir şey harcamam lazım. Hangi parayla alıyorsun, hangi parayı harcıyorsun bir kere yani. O da bana çok
İşte o bence dilden dile yayıldığı için öyle işte bak Burcular şuraya gitmiş, Meraller bunu yapmış, bak Hakan da şundan almış falan. Bu böyle dilden dile yayıldığı için ben şeyi çok hatırlıyorum yani geçmiş zamanda konuştuğumuzda sen Sevgililer Günü'ne çok önem vermiyorum dediğinde kendi kafamda ya kesin önem veriyordur da şimdi ben önem vermiyorum <laughs> diyordur dediğim zamanları hatırlıyorum ilişkimizin başında.
Gerçekten mi?
Çünkü hani o bir şeydir ya, bir test gibidir ya genelde.
Evet. Ya ben daha çok neyi seviyorum biliyor musun? Düşünülmüş ve üzerine gönülden bir emek verilmiş, duygusal bir emek verilmiş şeyleri seviyorum.
Hı.
İşte bir mektup, işte sevdiğim bir şiiri yazmak, Mesela bir keresinde bizim evlilik yıl dönümümüzdeydi galiba. Veya doğum günümdü pardon.
Doğum günü olabilir.
Doğum günüme çok güzel bir şiir daktilo ile yazıp bana vermiştim mesela. Ben onu çerçevelettim.
Evet, hala şurada duruyor.
Hala duruyor.
<chuckles>
Mesela kendi elinle yaptığım bir yemek.
Hımm, evet bak öyle bir şey yapmıştık bir Sevgililer Günü'nde de hatırlıyorsan.
Evet. Hani böyle şeyler güzel.
Ben sana yemek yapmıştım.
Ama işte sırf onlar gezmeye gitti, bunlar şu restoranda rezerv. Bir de o restoranlarda da o rezervasyonlar aman Allah'ım ya.
Ha, evet. Yer bulunmuyor falan yani.
Yer bulamıyorsun, çok pahalı, sana fix menü satmaya çalışıyorlar.
Tabii. <chuckles>
Ben niye dünyanın yemeğini yiyorum? Çok böyle işte balonlar falan. Biraz bana garip geliyor. Burada bir de Slovakya'da ya taşındıktan sonra Almanya'da da sadece böyle sevgililerin değil, arkadaşların da birbirlerine böyle kart yazdıklarını görmüştüm. Çok şaşırmıştım.
Hımm, evet doğru. Slovakya'da öyle bir kart yazma, kart atma şeyi var.
Burada var, burada da var.
Burada da var, doğru.
Yani iş arkadaşların, kız arkadaşlarım bana sevgililer günü kartı yazıp veriyorlardı. Çok o öyle de bir şey var.
Evet, arkadaş günü olarak da kutlanmış zaten tarihsel olarak bir dönem Valentine's Day.
Evet. Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi kart dedin de aklıma geldi. Artık virtual kartlar var biliyor musun? Online.
Mail mi atıyorsun ya?
Ya böyle online sitelerden cardboard gibi bir şey o. Link gönderiyorsun işte e, o kişinin tanıdıklarına. Mesela şirketten biri gidiyor, ona veda mesajı. Herkes oraya işte yazıyor, işte gif koyuyor, resim koyuyor. Herkesin böyle board gibi yani.
Ay çok kötü. <chuckles>
Sonra öbür kişiye o linki gönderiyorsun. İşte diyorsun senin kartın.
Abi çok kötü. İnanılmaz yapay.
Çok yapay bence de yani. Elinde yazmak bu kadar mı zor ya?
Ya bak bizim evde iki üç tane böyle şey var, kartpostal gibi kart var. Hep böyle elle yazılmış işte üstünde küçük bir arkadaşımın mesela çocuğunun bize yazdığı bir kart var arkada belki gözüküyordur.
Evet. Evet.
Senin arkadaşlarının yazdığı var. Bizim birbirimize yazdıklarımız var ama yani virtual bir kartı ne yapacağım ben?
Evet. Virtual kart.
Masa üstüne mi koyacağım bilgisayarımı?
Linki arada tıklayıp aç bana da yapmışlardı şey önceki takımdan ayrılırken.
Ay delilik gibi.
Arada linki açıp bakmıyorsun ki yani.
<chuckles> Ne, neye bakasın canım, deli misin sen?
Bir, bir tane kartım olsa fena mı olur şöyle arada bir bakacağım.
He, kenarda dursun yani.
Bana verdi en son işte müdür bu işi yapmayı, bir tane arkadaş takımdan gidiyor diye. Normalde bunun paralıları da var. Üye oluyorsun dokuz euro falan. Ama böyle masraf yapıyorsun sonra şirkete o dokuz euroyu, tamam mı? Dedim ki ben bununla uğraşamam, bir de bunu bana ödemezler falan. Ne yaptım biliyor musun? <laughs> Reklamlı aldım. <laughs> Ya ama bunu daha önceden biri daha yapmıştı.
Abi. Ne reklamı var peki?
Yani Google reklamı var işte.
Ha.
Daha önceden bir arkadaşım daha yapmıştı. Ben para ödemedim demişti. Sonra açtım baktım meğersem altında böyle reklam banneri varmış sitenin ama böyle kocaman.
<chuckles> Hay Allah ya.
Böyle millet yazmış işte seni çok seviyorum, özleyeceğim bilmem ne. Anılarını falan yazmış. Aşağıda böyle işte kazak reklamı.
<chuckles> Güzel, belki insan oradan bir şey de beğenebilir. <chuckles> Kapitalizm tam olarak bu değil midir? Orada bir kazak beğensen hayatın değişti.
Evet. Sevgililer Günü'nde siz sevgilinize, eşinize, dostunuza lütfen e, internet üzerinden kart göndermeyin. Yapmayın öyle şeyler.
Evet.
Emek yani. Birazcık emek.
Ya kim ne istiyorsa onu yapsın tabii canım. İlla işte Hakan Hakanlar şunu yapıyor, Burcular bunu yapıyor noktasında da olmak yanlış değil, ayıp değil.
Bir kalp çiz.
Bize o uymuyor sadece. Herkesin tekniği farklı.
Yok, yapmayın.
<chuckles>
<laughs> Olmaz, <laughs> yapamaz.
Gizli gizli yapın. Gizli gizli yapın. Boş verin yapacaksanız. Sevgililer Günü'nde sevginin durağı neresidir?
Sevginin durağı.
Evimiz. <laughs>
Evimiz, evet. Evimizde yapalım yemeğimizi. Belki çıkıp şöyle bir doğada yürüyelim. Güzel bir film izleyelim.
Doğada yürüyün. Beraber vakit geçirmek önemli ama her gün yaptığın şeyleri de yapmamak lazım. Şimdi atıyorum.
Sıradan bir günde olmasın.
Ha yani oturup bir dizi izlemeyelim yani, değil mi?
Yani Türk dizisi.
<laughs> Durduk yere.
Kızılcık Şerbeti izliyoruz.
Kızılcık Şerbeti de izlemeyelim yani.
Bir tane film vardı. Geçen sene izleyip şeker gibi olmuştuk. Aa, huzur, huzurla dolmuş.
Sevgililer Günü'nde mi?
Senin doğum günündü galiba. Ama güzel bir aktivite olmuş. Ha, Perfect Days. Hani çöpçü bir adam vardı.
Ha evet, güzel film.
<clears throat> Mesela böyle şıkır şıkır rahatlatıcı yani.
Evet.
Huzur veren.
Huzur verici bir film.
Böyle hayat, hayatın güzel taraflarını anlatan.
Çalışır. Çayır hemen. Her zaman rahatlatır, mutlu eder. İçini huzurla doldurur, böyle hafifletir.
Perfect Days güzeldi.
Sinemaya gidin. O da güzel.
Sinema aa, gidelim mi biz?
Gidelim sinemaya gidelim biz de.
M- mısır yeriz.
Bir tane üstüne şey koyarız böyle.
Mum mu?
Küçük bir böyle kalp.
Kalp.
Böyle yaparız. <laughs> Üstünde böyle yaparız.
O zaman buradan gidiyoruz.
Hadi. <laughs> Romantizm bu. <laughs> Bizde.
Bir de böyle şey de kötü. Kaybedeceğin zaman korkup bir şeyler yapmak. O da biraz üzücü bir şey, biliyor musun?
Şimdi bunu yapmazsam başıma şu gelir korkusuyla bir şey yapmak.
Evet. En kötüsü o.
İşte o şeye de yaklaşıyor bence ya. İşte şunlar şunu yapıyor, bunlar bunu yapıyor. Ben yapmazsam başıma iş gelirle onlar kardeş gibiler.
Evet, bir de karşı tarafta böyle şey bir intiba oluşturuyor. Ya bunu yapabiliyormuş aslında. Bunu yapması için korkması mı gerekiyormuş? Beni kaybetmekten korkması mı gerekiyormuş? Aslında yapabildiği bir şeymiş falan. O biraz üzücü bir şey yani.
Doğru, haklısın.
O yüzden geç kalmayın.
Özen göstermek önemli ya.
Hmm.
Sevgi zaten hani özen olur yani. Sevgi varsa özen gösterirsin yani biraz bence.
Ha bir de güzel sözler söylemek.
Bebişim mesela.
Sevgi sözleri. Kuşum, çiçeğim. Sen bana çiçeğim de.
Çiçeğim, çiçeğim, çiçeğim çalışır. Çiçeğim bizle çalışıyor.
Tamam.
<laughs>
Papatya. Kocaman.
Gelincik.
Güzel olduğunu söylemek güzel bir insana bence.
Evet.
İnsan çünkü söylemiyor yani. Güzel, her, her gün gözünün önünde olan birine söylemiyor.
Her zaman, her dakika söylenmiyor. Daha, daha, daha sık söylenmesi lazım kesinlikle.
Hı. Bir de şey, karşındaki insanın çabasını gördüğünü söylemek önemli bence. Yani sen çabalıyorsun ve ben bunun farkındayım.
Hem, evet. Doğru.
Çabana sağlık gibi.
<laughs> Çabana sağlık da biraz şey.
<laughs> Yani çok uğraşıyorsun, bunun farkındayım.
Mesela kahve makinesi şu an çok çabalıyor. <laughs> Bunun farkındayız.
Çabalar. Belki sonuçlarını alamıyor ama önemli olan bence orada çabanın farkında olduğunu söylemek.
Hem farkındayım hem olumluyorum.
Olumluyorum.
<laughs> yedi yüz yetmiş yedi diyoruz.
Bence en çok insan yakındaki insanlara görünmez davranıyor.
Ona istiyorsun bir taraftan, bir taraftan öbür taraf onu zaten hani aman bu garanti şeklinde alıyor. Bu emeğin, bu çabanın garanti olmadığını, gerçekten emek çaba sarf ettiğini ve karşılıklı emek çaba sarf edildiğinin bilincinde olduğunu karşındakine göstermek. Yaptıkları hareketleri doğrulamak, onaylamak, takdir ve teşekkür etmek çok zor değil ve iyi hissettiren şeyler.
Evet.
Çok basit şeyler.
Benim sevgililer günü ve sevgi göstermekle ilgili düşüncelerim bunlar.
Sevgililer Günü ve sevgi göstermeye dair düşüncelerimiz kapitalizmden uzak, alışverişten uzak, daha duygu alışverişi, daha içtenlik üzerine kurulu düşünceler.
Emek. Emek içerir, özen içerir hareketler. Neden? Çünkü sevgi emekti.
Sevgi neydi?
Sevgi emekti. Boş salınan bir salıncak, rüzgarda uçuşan bir yaprak mıydı, öyle bir şey?
Öyle diyorsan öyledir. Sevgililer Gününüz kutlu olsun.
Sevgililer gününüz kutlu olsun. Çok sevin birbirinizi. İyi davranın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Bay bay.
Bay bay.
<laughs> Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy.
Lay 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 lay.
Ha, ha, ha.